Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video konusu ile karşınızdayım arkadaşlar ve evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir video konusu ile sizlerle beraberim arkadaşlar ve, ve evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çakma Minecraft Pocket Edition, Better Bedrock Edition veya e, e, kısacası Crafting and Building'deki üçüncü server server videomuz ile sizlerle beraberim arkadaşlar ve evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar bugün e, bugün sizlerle birlikte telef e, telefondan Skywars oynamaya çalışacağız ve evet. Yanlış duymadınız, bugün sizlerle birlikte telefondan Skywars oynamaya çalışacağız ve telefondan Skywars oynarken bakalım bunu başarabilecek miyiz? Şu anda bu şu, şu anda bu şey videoyu önceki ilk iki video gibi abimin odasına çekiyorum. Böyle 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 lagdan dolayı oyun böyle oyun böyle çok fazla takılmasın, ölmeyelim diye. Şu anda bu şey videoyu da aynı abimin odasına çekiyorum. Artık artık bu şey e, e, telefondan mini game oynama videolarımı abimin odasına çekeceğim. Çünkü çünkü başka türlü olmuyor arkadaşlar maalesef ki. Başka türlü kendi odamda oynayınca lag giriyor neyse. Aslında Java Edition'da oynadığımda bu kadar la, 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 lag, lag problemi olmuyor aslında. Neden bunda böyle, ben bunu anlamıyorum. Her neyse. Her neyse. Eee Şimdi şuradan hemen birinci şahsı almak istiyorum. Tamam, şöyle güzel birinci şahsı aldık. Oğlum başlasana. Ha, güzel. Şimdi bugün sizlerle telefondan Skywars oynama maratonumuza başlıyoruz. Sayın arkadaşlar ve evet. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi bir, bir solo modu var. Bir takımlı modu var. Biz direkt ilk baştan solo moddan başlamak istiyorum. Eğer ki başaramazsak dört, dörtlü de oynarız artık. Bir de bunun dörtlü modu da var. En iyi yanı olarak Hypixel'den ve diğer Java sunucularından farklı olarak dörtlü mod bile eklemiş CubeCraft. Her neyse biz, biz bir solodan başlayalım. O değil de size şunu söyleyeyim. Gerçekten telefondan oynaması zor yani. Ben ben telefondan bir de burada e, bir de dün, dün, dün ben burada beş dakikalığına bir telefondan Lucky Block oynamaya çalıştım. Ve gerçekten de hani çok zor. Aman diyeyim, tam üstte video programım var. Kapatmayayım yanlışlıkla. Bir de şimdi kapatırım yanlışlıkla. Ondan korkuyorum. Sesi güzelce aldık. Zırhı giyelim. Ekmek var, ekmek, ekmek. Ha, blok falan vesaire var. Tamam. O değil de Egg Wars videosunda ekran böyle bir, bir tuhaf olmuştu benim. Ses açık mı? Tamam, sesi komple açık oyunun. Tamam, sıkıntı yok. Bir kazma falan bulduk. Zırh bulduk. Ee, mesela zırhlar ha tam denk geldi abi, güzel. Ee, şöyle şunu alalım mesela. Şuradan Madenleri kazalım mesela şuradan gördüğünüz üzere. Mesela HiveMC'nin Skywars'ı da değişik. Skywars gibi değil. Bu server'ı neden seçtim? Bu server e, Hypixel'in Skywars'ını Skywars'ını full şey e, kopyası olmasa da Hypixel'in e, Skywars'ını böyle bir yüzde seksen oranında andırdığı için bu CubeCraft'ı seçtim. O yüzden telefondan Skywars oynamayı da burada seçeceğiz. Ya aslında e, Hypixel'in Minecraft Minecraft P için, yani Minecraft P için aslında bir versiyonu varmış ama direkt o versiyon desteklenmemiş mi ne olmuş? Sahnesinde kapanmış o versiyon ta Minecraft'ın Minecraft Pocket Edition eski zamanlarında. Allah Allah. Hypixel hemen pes ediyorsun ha. Sadece Java Edition'dan oynayabiliyoruz ya. Allah. Bu ne, altın elma mı? Ee, şöyle. Şöyle. Heh. Ee, tamam şöyle altın elmayı yedik. Buradan hemen atlayalım mı diyeceğim de. Abi gerçekten oynaması çok zor. Abi, abi, abi pusula ne ara geldi? Ha bana bana otomatik verdi bunu. Tamam. Tamam. Bir de şöyle bir iç yapma yöntemi var Pocket Edition ve Bedrock Edition'da. Ya oğlum nasıl düşmeyi başardın? Dur lan. Oyun bitti. Oyun bitti. Ee, tamam bir e, e, üç maç solo oynayacağım. Sonraki maçlarda da dörtlüye geçeceğim. Tabii üç maça yetecek kadar vaktimiz olur mu ki bilmiyorum. Sonra bu videoları YouTube Studio'da yüklerken zorlanıyorum. Böyle iki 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 G B'lık video iki G B'lık video yüklüyorum. Siz düşünün yani. Ya, ya hem bu videoları çekerken e- eğleniyorum. Ger gerçi zorlanırken zorlanırken eğleniyorum. Çünkü bu videoyu çekmek harbi zor. Telefondan açıyı ayarla, şey yap. Yani bir, ilk başta bir kriz oluyorum ama yine de videoyu çekebiliyorum neyse ki. Ee, adam geliyor mesela bak. Block clutch yapabiliyor muyuz? Harbi yapabiliyoruz ama bak adam beni yaktı mesela. Ben böyle şeylere katlanamıyorum abi. Bana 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 şah mı lav dökmeyin. Bakın benim yanımda olta <coughs> benim yanımda olta, olta kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok ama ben iki şeyden nefret ediyorum. Bir birincisi yay, ikincisi lav. Abi bu iki şey vallahi bizim P V P yapmamızı engelliyor. Gıcı geliyor ya. Allah Allah. Ee, şimdi şöyle.
Bir dakika. Lan gel şuraya. Heh. Adam geldi yine galiba anladığım kadarıyla. Direkt Pocket Edition adam geldi mi? Ya abi bak adam belki geldi. Niye reklam çıkıyor ya? Aptal mısın nesin ya? Allah Allah. Ya aptal mısın nesin bak adam geliyor işte ya. Ya vallahi o şey e, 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 Play Store yorumları gerçekten de doğru söylüyormuş. Birisi şöyle bir şey yazmıştı. E, ben ben bu oyunu ben ben bu oyun yüklendiği sırada Play Store yorumlar, yorumlarına bakmıştım oyunu beklemek için. Birisi Play Store yorumlarına şöyle bir şey yazmış. Çok güzel bir oyun ama e, reklam çıkıyor demiş. Hani reklam çıktığı esnada hani ben mesela di- diyelim ki e, P P atıyorum. P P attığım esnada reklam çıkarsa bu bana engel oluyor gibisinden bir yorum yazmıştı. Şu an hayal meyal hatırlıyor mu? Ya o şey yorumu hayal meyal hatırlıyorum yani. Ee, hani görünüş hayal meyal aklıma geliyor da tam hatırlamıyorum nasıl bir yorumdu. Ama öyle bir şeyler yazmıştı. Ya bakın ta, tam tam böyle adam benim base'ime gelmiş. Bakın tam benim adam base'ime gelmiş. Reklam çıkıyor saçma salak ya. Belki rezil olduk abi. Vallahi belki rezil olduk ya. Allah Allah. Vallahi artık gelecekte Minecraft Pocket Edition'ı A P K mı indireceğim? Minecraft e, Pocket Edition'ı A P K mı indireceğim yoksa satın mı alacağım? E, Java Edition'ı ve Bedrock Edition'ı satın alabilecek miyim? Orası belli değil ya. Aslında ben Pocket Edition'ı da satın almayı düşündüm ama bazı takipçilerimin yorumu fikrimi değiştirdi. Satın alma, oyunu alma, A P K indir dediler. Aslında o şu konuda da haklılar. A P K'da yükleyebilirim oyunu. Hani gereksiz para harcamaktansa. Ee, çünkü e, e, Pocket Edition'dan daha çok Bedrock Edition'ı satın almam gerekiyor. Pocket Edition dedikleri gibi A P K indiririm yani. Pocket Edition o kadar önemli değil. Allah Allah. Pocket Edition neymiş? Abi milletin çoğu Bedrock Edition'ın oynuyor. Telefondakiler acımıyor çünkü. Vallahi artık yeter ya. Allah Allah. Tamam. Ya yine mi bak ya? Adam Bedrock Edition'dan oynuyor. Ya gelecekte mutlaka benim Bedrock Edition satın almam gerekiyor. Bu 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 böyle olmaz. Bu böyle olmaz abi. Gelecekte benim Bedrock Edition'ı satın almam gerekiyor. iki yıl sonra. iki yıl sonra satın almam gerekiyor. Yani iki bin yirmi altının ortalarıyla iki bin yirmi yedinin başları arasında uzak bir zaman diliminde satın almam gerekiyor. Satın alamazsam tamam. Artık öyle kalırım. Rezil bir adam olurum artık.
Zaten YouTube kanalındaki bütün bütün videolarım dandik otuz F P S'lerde, on beşlerde, otuza zor çıkıyorum, düşünün ya. Bir şey bir şey gameplay şey yaparken. Ya, yani altmış F P S podcast videom yüzde sıfır nokta sıfır bir, öyle düşünün siz ya. Yani, yani hiç şey yok değil de hiç hiç şey yoka yakın yani. Vallahi yakın ya. Ben böyle böyle rezil oluyorum. Ya oyun arada da donuyor, Allah Allah. Video programı açık diye donuyor kesin. Bak şimdi bak. P P at. Abi adam benden daha hızlı bu arada. Vallahi. Adam benden daha hızlı. Tamam ben şimdi ee, heh, lobiye dönmek istiyorum. Lobiden de direkt Skywars dört, dörtlüye geçmek istiyorum. Bakın hem şey video programı açık hem de şey o, oyun birleşince arada, e, arada böyle şey yapabiliyor, donabiliyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Mesela bak onlu takım varmış ama yok. Onlu, e, onlu mod belki hemen dolmaz. Onlu mod belki hemen dolmaz. O yüzden dörtlü onlu moddan daha çabuk dolabileceği için ben dörtlüye giriyorum. Bak mesela donuyor şu an. Bir hazırlayayım kendimi. Ee, şimdi birisi benden önce şu chest'i almadan hemen almam lazım şu chest'i. Tamam tamam. Çünkü adamlar Bedrock Edition'ın oynuyor. Pocket, Pocket Edition oyuncularına acımıyorlar. Bak mesela şablon bulduk abi. Ne güzel şablonu bulduk. Oo. Bakın adamlar yeni sürümlere uyum sağlamış. Hemen bakın şu craft. Netherite şablonu eklemişler. Allah Allah. Netherite şablonu ne ya? Allah. Bu şablonlar bu şablonlar bir şekilde kullanılabiliyordu ama ben unuttum. Minecraft doğru düzgün oynama oynamaya. Yani bakın Minecraft'ta artık doğru, doğru düzgün bile girmiyorum yani. Hani e, peki bunun sebebi ne? E, bunun sebebi herhalde şundan. Çünkü e, ha şu şey reklam hazır araya girmiş yani reklam buradayken ses çıkmıyor oyunun. E, size şimdi bu araç neden böyle olduğunu anlatayım. Şimdi e, böyle e, e, bir tane üniversitede bir tane araştırma yapılmış ve bu araştırmaya göre hani e, ş- e, şimdi şimdiki oyuncular, hatta şöyle diyeyim, şimdiki insanlar e, az az oyun oynuyor. Yani e, az oyun oynuyor. Yani o oyun oynamaktan daha çok e, YouTube'daki oyun videolarını izliyor gibisinden bir araştırma yayınlamışlar. E, sebebinin bundan olduğunu düşünüyorum. Ha tamam. Şimdi şimdi oyunun sesi benim sesimi bastırır. O yüzden anlatamam diye bir, bir, bilerek reklam reklam vardı. Reklamın reklamda anlattım, reklam menüsünde. Bastırır belki sesimi diye. Tamam şimdi neyse biz şimdi nereden yol yapacağız? Bakın mesela ben ta reklamda size bu olayı anlatırken adam yol yapmış bile gerçekten.
Yani işte dediğim gibi o şey hangi şey üniversiteydi hatırlamıyorum ama yani yani o şey o, yani o şey araştırmanın o şey, o, o şey sonucu yüzünden e, herhalde ben şey yapmıyorum. Artık Minecraft doğru düzgün doğru düzgün oynayamıyorum ya, ya da canım istemiyor. Yani sırf o araştırma yani. O araştırma gerçekten doğru bir araştırmaymış. Ben de kendimde bunu fark ettim o araştırmayı e, okuduktan sonra. Ben kendimde de bunu fark ettim zaten. O araştırmayı gördüm, okudum ya. Aa, öldük. Bakın size bir şey anlatacağım diye bu sefer de ayağım takıldı. Neyse artık sorun yok. Bir dakika, biz kafeste başlamadık abi. Nasıl yani? Nasıl map ya? Bir dakika. Kafayı mı yediniz abi? Nasıl map'teyiz oğlum? CubeCraft ne yaptın la? Bakın yüzde seksen oranında Hypixel andırıyor dedim ama. Hypixel yani bunun yanında bir hafif kalır ya. Bu ne oğlum? Aşağıya nereden iniyoruz ya? Şöyle kazacağız galiba. Dur bir ben kazmaya çalışayım. Lan kazamıyoruz da. Bir dakika, ben şuradan atlayayım mı? Oyun galiba bug'a girdi anladığım kadarıyla. Şuradan ben atlayayım, belki düzelir. Hayda. Ne oldu abi? Bir slash hub demeye çalışayım bir dakika. Slash hub demeye çalışayım. Ha tam tam hub komutu çalıştı, sıkıntı yok. Dörtlüye bir baştan girelim. Galiba o sırada orada e, e, bug oldu. Ya olur olur. CubeCraft sonuçta büyük bir sunucu. Bir sürü oyuncu birden kaldırmaya çalışıyor. Arada öyle bug'lar olabilir. Quick Play'e tıklayalım. Başladı da Quick Play neredeyse. Hmm. Anlık bug oldu ya. Vallahi blok kıramıyorum. Ha şuradaki chest'i alayım ben. Bakın buradaki chest'i görmediler hiç. Direkt aşağıya yöneldiler. Aşağıya yöneldiler. Al al al. Allah rızası için al. Ha şu zırhı da al. Belki adamlar direkt çalar chest'i, dur. Ben adamlara artık güvenemiyorum ki. Vallahi kardeş. Dur. Saman balyası var. Tamam. Hepsini al abi. Hepsini. Hepsini. Dur. Şu chest menüsünü düzeltebiliyorum anca.
Evet, şimdi abimin abimin odasına annem geldi. Dediğim gibi bu şey videoyu abimin abimin odasına çekiyorum ve hani annem de annem de hep şey bizim odayı basıyordu ya, bu sefer de abimin odasını basmış. Yani annem de benim şey olduğum her şey odayı şey yapıyor, basıyor. Bu artık bir tesadüf müdür yoksa videoyu çekmem için bana videoyu çekmem için olan bana pusu mudur? Neyse ki bakın, e, bu şey telefonumun hazır video programında hani e, duraklatma özelliği yok ama neyse ki neyse ki mi-, mi-, mikrof-, mikrofonu açıp, e, neyse ki mikrofonu açıp, e, e, kapatabilme özelliği var neyse ki, hani duraklatma özelliği olmasa da bu programın. Neyse, neyse ki mikrofonu açıp kapatabilme özelliği var. Mikrofonu kapadım hemen. Annem odaya girdiği bir gibi gibi. Yani mikrofon kapalı izlediniz bazı kısımları.
İşler karıştırıyorsun Celal.
Ben de oradan annemle konuşuyordum. Hani işte anne, e, internet burada daha iyi çekiyor, o yüzden buraya geldim de diyordum. Tam da arka planda anneme. <laughs> Mikrofonu kapatıp da söyledim abi. Şimdi mesela şuradan yol yapalım. Buradan atlayabiliyor muyuz şöyle? Ha, tamam. Allah. Bak o düştük yine. Ayağım takılıyor ya Allah. He, herhalde bu son maçımız olacak. Oynayacağımız bu son maç olacak galiba. Ondan sonra video, videoyu bitiririm. Yani vallahi yemin ediyorum. Bakın telefon oynam-, oynaması gerçekten çok zor. Yani, e, iki yıl so-, e, iki yıl sonra Bedrock Edition'ı satın almam şart yani. İki yıl sonra mutlaka satın almam şart Bedrock'ı. Bu böyle olmaz abi, işkence çekiyorum. Aha. Kimse buradaki chest'i fark etmedi. Ulan bak benim gördüğüm chest'leri kimse fark etmiyor. Başka chest'lere yöneliyor ha. Bu maç benim şans nedir? Allah. Geliyorlar herhalde. Dur. Yanıldım herhalde, geliyor. Al şunu al. <laughs> Aldım tamam hemen. Tamam şunu mesela at şuraya. Hadi atla. Ha.
Bakın, bakın. Ya, yani bu Minecraft Pocket Edition'da ve Bedrock Edition aslında bu o kadar basit basit bir yöntem ki hani bridge yapmak için. Abi ama olmuyor işte. Telefondan oynamanın kötü yanı bu. Bunu bile yapamıyorum ya. Ya aslında ben telefon oyunlarında çok iyiyimdir. Mesela çok iyiyimdir. Mesela e, e, Angry, e, Angry Birds falan güzel oynarım aslında. Ya da bir böyle bir e, Traffic Rider diye bir oyun var, bilir misiniz? Ben ben onu da güzel oynarım ama Minecraft olunca iş, işin rengi değişiyor işte. <laughs> Ya da ya da elimin alışması lazım. Elim alışırsa bunu da aynı oyunlar gibi, çerez gibi oynarım. Ama elim ne zaman alışacak orası belli değil. Neyse video şimdi on dokuzuncu dakika olmak üzere videonun. Chest nerede? Ha. Chest burada, chest burada. Fark etmeyin abi, fark etmeyin. Allah Allah Allah. Ne yapıyorum? Pardon, bu crafting table. Kapat bunu abi. <laughs> Bakın Mojang bu oyuna telif attı. Bazı bazı tekstürler değişti. Tanıyamadım anlık ya. Ama bak mesela e, bazı e, ama mesela böyle nadir tekstürleri falan göz, gözden kaçırmışlar. Mesela neyleri bakın mesela bu mesela bakın bu netherite tekstürlerini falan gözlerinden kaçırmışlar. Netherite tekstürü aynı duruyor. Alıyor, harbi alıyor. Tam adam birazını bana bıraktı herhalde, sıkıntı yok. Tam video bir yirmi bir dakika olmak üzere şu an. Bu kömür mü yoksa redstone mu? Ha tamam, kömür. Baksanız abi tekstürleri nasıl değiştirmişler adamlar teliften sonra. Mesela bloğum yok abi benim, ne yapacağım? Aman aşağıya atla da videoyu bitir ya. <laughs> Tabii.
Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok güzel video çekebilmişimdir. Ya bak, tam videoyu bitireceğim, reklam çıkıyor. Ha artık yeter, şu reklam bir çözüm bulmam gerekiyor ya. Tövbe. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok güzel bir video olmuştur. Hemen şuradan ayarlardan o şeyi yapıp videoyu bitirmek istiyorum hemen saniyesinde hızlıca. Videomuz e, videomuz e, bu kadar da e, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla daha fazla böyle e, Crafting and Building üzerinden telefondan server videoları izliyorsanız videolarımıza de destek olmayı unutmayın ve kanalımıza da aynı şekilde abone olmayı kesinlikle unutmayın. Her neyse, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel video olmuştur. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada, açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesap, oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hmm, bye bye.